Merhabalar, Tekin Güvenlik Sistemlerinden Barış ben. Bugün yine bir müşterimizin evine davetliyiz. Fakat müşterimizin evine bir hırsızlık girişimi oluyor. Hırsızlık sonrası içeriye giriliyor. Giriş katta oturan bir müşterimiz. Şimdi bazı yine tecrübeleri paylaştık biz müşterimizle. Bazı güçlendirme ve takviyeler yapacağız. Aynı zamanda alarm sistemiyle ilgili de bir işlem yapacağız. Fakat hani biz olayın nasıl yaşandığını ve nasıl geliştiğini size anlatmak istedik ki hani özellikle giriş katta oturan müşterilerimizin bu konuda tedbirli olmalarında fayda var. Şimdi mevcutta zaten giriş katta oturan müşterimiz. Alt kat pencereleri demir korkuluklarla sarılı olmasına rağmen hırsızlık dün öğlen saatlerinde gerçekleşiyor. Buradan cam kapıdan bakın böyle görüyorsunuz. Demir çerçeveleri olmasına, ferforje çerçeveleri olmasına rağmen, burada asma kilit olmasına rağmen, arka tarafta birazdan evin içine geçtiğimiz zaman da göstereceğiz. Arka tarafta da pimapen hırsız kilitleri olmasına rağmen çok rahat bir şekilde pencereden içeriye girip emeline ulaşıyor. Şimdi giriş katta oturan müşterilerimizi bazı konularda özellikle uyarıyoruz. Yani buraya bir ferforje takılması, işte insanları bir rahatlatıyor ama kesin çözüm olmuyor maalesef. Çünkü buraya koyulan asma kilit oluyor veya standart bir kilit oluyor. Hırsızlar bunları çok rahat işte bu tarz aletlerle, levye benzeri aletlerle çok rahat kırabiliyorlar. Çünkü şurada bir koruma alanı yok ve gündüz vakti yapıyor bunu. Yani o kadar rahat hareket ediliyor ki bu saatlerde oluyor. Şimdi dün bu saatlerde gerçekleşiyor olay. Müşterimiz dairesinden içeriye giremiyor. İşte bizim teknik servis arkadaşlarımız geliyor, kapıyı açmaya çalışıyorlar. Fakat arkadan sürgünün çekili olduğunu görüyorlar. Çünkü kapı açılmadığı zaman ilk aklımıza gelen böyle durumlarda camdan girmiştir. İçeriden sürgüyü kapatıp rahatça hareket edebilmek adına sürgüyü kilitleyip içeride rahatça hareket edip yine aynı bu yoldan geri çıkıyorlar. Bu şu anda en çok sık karşılaştığımız yöntem. Giriş katlarda mutlaka dikkat edilmesi gereken konu. Pencerelere mutlaka alarm sistemi takılıp dışarıya da bir siren takılmasında fayda var. Artı bu tarz ferforje ince doğramalardan değil de daha içi dolu, daha sağlam doğramalar mümkünse yapılırsa daha iyi olur. Şimdi yaptığı yöntem, şurada bir asma kilit var. Asma kilidi buradan kırıyor. Kırdıktan sonra burayı açıyor. Dikkat ettiğimiz zaman Kapının hiçbir yerinde levye izi yok. Ama incecik şöyle manevralarla şöyle çok rahat kapının penceresini kastırıp arkadaki, birazdan şimdi arka çekimleri göstereceğim size. Çok rahat o hırsız pimapen kilitlerini kırıyor. Bu arada o pimapen kilitlerin de kalitelileri olanları var, daha kalitesiz olanları var. Buradaki biraz kalitesiz modelde pek direnememiş. Ama çözüm müdür? Tabii ki. Yani çok kaliteli bir model de olsa çözüm değil giriş katları için özellikle. Biz bu tarz yerlerde mutlaka mutlaka alarm sistemini öneriyoruz. Alarm sisteminin de sireninin bir tanesini pencerelere, yani keşif yaptığı yerlerde hırsızın mutlaka o sireni göreceği alanlara koymasını çok ciddi anlamda öneriyoruz. Şimdi isterseniz bir içeriye bakalım. İçerideki durum nedir? Sonrasında zaten biz tamiratlarımızı aynı zamanda da alarm sistemimizin kurulumunu gerçekleştireceğiz buraya. Evet, şimdi evin iç tarafındayız. Görüldüğü üzere pimapen kapı, pimapen pencereler, eski pencereler tabii ki. Hani buradaki kuvveti levyelerle kenara bağladığı zaman şu şekilde görüyorsunuz. Bakın bu noktalardan kırarak şöyle şu şekilde geldiğimizde böyle bir görüntü vardı. Buradan içeriye giriyor. Koltuğun üzerinden burada alacağını alıyor, yapacağını yapıyor ve tekrardan ayrılıyor. Müşterimizin şimdi iç tarafından şu pimapen kapıların hani bu sağlamlığına çok ciddi anlamda güvenmeyin. Sağlam gibi gözükür ama görüyorsunuz ortadan ikiye bölünüyor. Yani bu giriş katı olarak düşünmeyin. Üst katlara da tırmanabiliyorlar. Dediğim gibi hani burada ciddi çözümler var. Bu çözümleri mutlaka yapmak gerekiyor. Bunların en önemlisi alarm sistemi. Buraları yine akıllı pimapen kilitlerimiz var. Onlardan takacağız. Öyle güçlendireceğiz ama bunların daha sağlıklı olanlarını takacağız tabii ki. Bu kasalar çok basittir. Bu kasalara güvenilmemesi gerektiğini altını çizerek söylüyoruz. Mutlaka tedbirli olmakta fayda var. Giriş katı olduğu zaman bütün alanlarda bir açıklık oluyor. Bu açıklığın bir şekilde tedbirli bir şekilde kapatılması gerekiyor. Bunun dışında şimdi ana kapıya da bakacağız. Ana kapıda güçlendirme yapacağız. Alarm sistemi ile ilgili bir talebimiz var. Bununla ilgili bir montajımız olacak. Bunun dışında sizleri hani bu konuda çok uyarıyoruz, yine uyarıyoruz. Hırsızlık mutlaka oluyor, hırsızlıklar. Bizim tedbirli olmamızda fayda var. Bu tedbirlerin içinde işte kanalımızda bir sürü örneği var. Yaptığımız güçlendirmeler var. Mutlaka ve mutlaka bunlardan faydalanın. Çelik kapılarımız var, alarm sistemlerimiz var, akıllı kilitlerimiz var. Maymuncukla açılamayan özel güvenlikli kilitlerimiz var. Bunları öneriyoruz. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa mutlaka yorumlarla veya telefon numaramızdan 0216 340 40 20 numaradan ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.